Merhaba arkadaşlar. Bugün beşinci sınıf e, beceri temelli sorular çözeceğiz. Birinci ünitemiz doğal sayılar ve doğal sayılarla işlemler. E, içerisinde yirmi tane soru var. Biliyorsunuz ki yeni sistem matematiğinde e, bu sorular artık çok önemli, bu tip sorular. E, çünkü e, matematikte yeni gelen soru tarzları yorumlamaya ve düşünmeye dayalı. E, iyi yorumlayabilmek ve daha kapsamlı düşünebilmek için ya da daha detaycı düşünebilmek için ne yapmak gerekiyor? Bol bol kitap okumak ve soru çözmek gerekiyor. Ee, kitap okumak çok önemli. Yorumlama, düşünme, bu tarz kabiliyetinizi arttıracağı için e, lütfen e, bunları yapmaya çalışalım. Kitap okuyalım. Okuduğumuz kitapları annemize babamıza anlatalım. Yapamadığımız soruları muhakkak öğretmenlerimize soralım. E, Hemen başlamak istiyorum. Birinci soruyla başlayalım. Ee, lütfen bu sorular bilgisayarınızın ekranında açık olsun. Eğer bilgisayarınızın ekranında açık olamayacaksa bir çıktısını almanızı öneriyorum. Ee, buradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum soruyu çünkü. Birinci soruda demiş ki iki yüzünde toplamları dokuz olan farklı iki sayının yazılı olduğu dokuz tane kart bir çubuğun üzerine görseldeki gibi asılmış. Hemen görseldekini buraya görebileceğiniz şekilde çizmek istiyorum arkadaşlar. Bir çubuk var. Çubuğumuzun uçlarında sayılar yazıyor. üç, iki, beş, sekiz, bir, sıfır, dört, dokuz ve yedi. Ve e, Eren bu taraftan bu sayıyı okurken Mert de bu taraftan bu sayıyı okuyor. Hemen devam ediyorum. Çubuğun farklı taraflarında bulunan Eren ve Mert kartların kendi taraflarındaki yüzünde yazan rakamlarda oluşan sayıyı e, kendi bakış yönlerine göre soldan sağa doğru okumaktadırlar. Yani diyor ki Eren bu taraftan okurken Mert bu taraftan okuyormuş. Değil mi arkadaşlar? Devam ediyorum. Demiş ki Eren'in bakış yönüne göre soldan sağa doğru okuduğu sayı neymiş? üç yüz yirmi beş milyon sekiz yüz on bin dört yüz doksan yediymiş. Buna göre Mert'in bakış yönüne göre soldan sağa doğru okuduğu sayı aşağıdakilerden hangisi demiş. Şimdi bir kere şunu söylemek gerekirse. Benim Eren'in okuduğu sayı neydi? üç yüz yirmi beş milyon sekiz yüz on bin dört yüz doksan yedi idi. Peki ben ne demiştim? Ee, bu tarafta yazan sayılarla Mert'in tarafında gördüğü sayıların toplamı neydi? Karşılıklı sayılar dokuzdu. O zaman şöyle diyelim, hemen Mert'in tarafındaki sayıları bulmamız gerekir. Burada öncelikle yapacağımız şey. Toplamları neydi? dokuzdu.
O zaman yedi ile neyi toplarsam dokuz yapar? iki. dokuz ile sıfır, dört ile beşi toplarsam dokuz yapar. sıfır ile dokuzu, bir ile sekizi, sekiz ile biri, beş ile dördü, iki ile yediyi, üç ile de altıyı toplarsam dokuz yapacak. O zaman Mert'in gördüğü sayı nedir arkadaşlar? Bu taraftan okumaya başlıyordu. Unutmayın. Bu taraftan gidiyordu. Çünkü Mert'e göre sol taraf bu taraf arkadaşlar. E, hemen o zaman yazalım sayımızı. Neydi? iki yüz beş milyon dokuz yüz seksen bir bin dört yüz yetmiş altı. Evet, bu da hangisinde var? Tabii ki Denizli şıkkında var arkadaşlar. Hemen ikinci soruyla devam edelim. İkinci soruda ne diyor? Bakalım. Bir abaküs verilmiş ikinci soruda. Şöyle katlarsam daha iyi olacak sizin için. Abaküs verilmiş. Demiş ki bir abaküse boncuklar dizilerek dört yüz yirmi dört milyon üç yüz otuz dört bin üç yüz yirmi üç sayısı oluşturuluyor. Ayşe bu abaküsü yere düşürmüş ve bazı boncuklar yerlerinden çıkmış. Öncelikli olarak normalde yere düşürmeden yazacağım sayı neydi? dört yüz yirmi dört milyon üç yüz otuz dört bin üç yüz yirmi üçtü. Ama abaküsü yere düşürdükten sonra buradaki boncukları saymamız lazım. iki, bir, üç diye. iki, bir, üç, iki, iki, üç, iki, bir, bir. Gördüğünüz gibi saydığımızda burada kalan boncukları gösteriyor. O zaman ben şöyle yazayım hemen şuna. Kalan boncukları mı gösteriyor bu? Evet arkadaşlar, kalan boncukları gösteriyor. Ve ne yapmam lazım şimdi? Ne kadar boncuk düşürdü onu bulmam lazım. dörtten iki çıktı, iki boncuk düşürdü. ikiden bir çıktı, bir boncuk. dörtten üç, bir. üçten iki çıktı, bir. üçten iki çıktı, bir. dörtten üç çıktı, bir. üçten iki çıktı, bir. ikiden bir çıktı, bir. üçten bir çıktı, iki olacak arkadaşlar. Toplayalım. iki, bir daha üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir. Yani toplamda on bir boncuk düşürdü arkadaşlar. Şimdi bize demiş ki bakın. Ayşe yere düşen boncukların tamamını abaküsün çubuklarına ekliyor. Ayşe her çubuğa en az bir boncuk eklediğine göre elde edeceği en büyük doğal sayı kaçtır demiş. Şimdi ben bunlara birer tane eklersem ne olur? Öncelikle birer tane ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle yapalım. ikiye bir ekledim üç. bire bir ekledim iki. üçe bir ekledim dört. ikiye bir ekledim üç. ikiye bir ekledim üç. üçe bir ekledim dört. ikiye bir ekledim üç. bire bir ekledim iki. bire bir ekledim iki.
Tamam. Her birine bir tane ekledim değil mi? Sayalım kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. E bizim elimizde on bir boncuk vardı. iki tanesini, e, pardon dokuz tanesini kullandım. Kaç boncuk kaldı? iki boncuk kaldı kalan. Diyor ki bize en büyük sayıyı oluşturman gerekiyor diyor. En büyük sayıyı oluşturabilmen için ne yapman lazım? Bu kalan iki taneyi buna eklemen lazım. Ekleyelim. üç, iki daha beş yapar. beş yüz yirmi dört milyon üç yüz otuz dört bin üç yüz yirmi iki olarak bizim e, sayımızı bulmuş olur. O da hangisinde var arkadaşlar? Ceyhan'da var. Cevabımız C olacak. Hemen tahtayı temizliyorum ve üçüncü soruya bakıyorum. Üçüncü soruda ne demiş bir bakalım. Burada kibrit çöpleriyle alakalı bir soru sorulmuş. Şu şekilde. Evet. Demiş ki aşağıda kibrit çöpleri kullanılarak oluşturulan rakamlar ve altlarında bu rakamı oluşturmak için kaç tane kibrit çöpü kullanıldığı gösterilmiş. Yani sıfırı yazmak için altı tane kibrit çöpü kullanılmış. biri yazmak için iki tane kibrit çöpü kullanılmış. ikiyi yazmak için beş tane kibrit çöpü kullanılmış. Demiş ki elinde otuz sekiz tane kibrit çöpü bulunan Betül bu kibrit çöplerinin tamamını kullanarak oluşturabileceği rakamları farklı sekiz basamaklı en büyük doğal sayı demiş. Hmm. Hemen, hemen sekiz basamaklı dediğine göre bunu oluşturmaya çalışalım. Şu şekilde değil mi? Şimdi sıfırdan dokuza kadar var. O zaman bizim en büyük sayıyı oluşturacak şekilde bir seçim yapmamız lazım. E, en büyük sayıyı oluşturabilmek için ve seçim yapacaksak en büyük rakamdan başlarız. Hangisi? dokuz. Daha sonra sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Şimdi buraya kadar şu hani bu sayıları yazıyoruz ama bu sayıları yazarken kaç tane kibrit çöpü kullandığımız önemli burada. O yüzden hemen kibrit çöplerini sayalım. dokuz yazabilmek için altı tane kibrit çöpü kullanmışım. sekiz yazabilmek için yedi tane kibrit çöpü kullanmışım. yedi yazabilmek için üç tane kibrit çöpü kullanmışım. altı için altı tane, beş için beş tane, dört için dört tane, üç için beş tane kibrit çöpü kullanmışım. Bakın bunlar kibrit çöpleri. Yazıyorum yanına. Şimdi bir hesaplayalım. altı, yedi daha on üç. üç daha on altı. altı daha e, yirmi iki. beş daha yirmi yedi. dört daha otuz bir. otuz bir, beş daha otuz altı. Toplam otuz altı tane kibrit çöpü mü kullandım?
Peki benim toplam elimde kaç tane kibrit çöpü başta vermişti hatırlıyorsanız? otuz sekiz tane kibrit çöpü var demişti. Gördüğünüz gibi. O zaman benim kullanmam gereken iki tane daha kibrit çöpü mü var? Evet, iki tane daha kibrit çöpü var. İki tane kibrit çöpü hangisinde var arkadaşlar? Bakın. Bir de var. Demek ki son basamağımız ne olacak? bir olacak. Normalde nasıl yazardık? dört, üç, iki diye yazardık ama kibrit çöpümüz yeterli olmadığı için buraya bir yazmamız gerekir. Şimdi soruya geri dönüyorum. Demiş ki bu sayının birler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı kaçtır demiş. Birler bölüğü. Birler bölüğü neresi? Burası arkadaşlar. E toplayalım. dört, üç, bir ne yaptı? sekiz yapmış oldu. Yani cevabımız Bolu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dördüncü soruyla devam edelim. Demiş ki dördüncü soruda bir tuşlu telefon gösterilmiş. Eskiden kullandığımız tuşlu telefonlar. Tabii ki şu anda dokunmatikler. Ve ne demiş soruya bir bakalım. Demiş ki tuşlu telefonlarda bir harf yazmak için harfin bulunduğu sayıya harf e, o tuşta kaçıncı sıradaysa o kadar basılır demiş. Hemen bir tane örnek vermiş. Ali yazmak için A'ya bir defa basmış. L yazmak için bakın beşe üç defa basması gerekiyor. Çünkü J, K, L diye üçüncü sırada olduğu için. E, İ yazmak için e, dörde üç defa basması gerekiyor. Çünkü İ de üçüncü sırada, G, H, I. Ve sayı ne olmuş? iki milyon beş yüz elli beş bin dört yüz kırk dört olmuş. Şimdi bize demiş ki buna göre bu tuşlu telefonda Sude yazmak için basılı tuşlar ile oluşan sayıyla ilgili bir soru sormuş. Şimdi Sude'yi biz de yazalım o zaman. Sude'yi nasıl yazacağız bakalım be. Şimdi S harfi kaçıncıda arkadaşlar? Yedincide görüyorsunuz ve yediye kaç defa basmam gerekiyor? dört defa. Yazıyorum o zaman. yedi, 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 yedi. dört defa basmam gerektiği olduğu için. Sonra U harfine bakıyorum. U harfi sekizinci e, bas-, şeyde, sayıda ve ikinci sırada olduğu için iki tane sekiz yazıyorum. D harfine bakıyorum. D harfi bakın üçte ama birinci sırada olduğu için bir tane basıyorum. E harfine bakıyorum. E üçte gene ama ikinci sırada olduğu için iki tane üç yazıyorum. Ayırıyorum hemen basamaklarımı. Daha doğrusu bölüklerimi, basamaklarımı değil, pardon. Demiş ki oluşan sayının binler bölüğündeki rakamın sayı değerleri toplamı. Binler bölüğü neresi arkadaşlar? Burası. Toplamını sormuş. yedi, sekiz, sekiz. Topladığımda kaç yapacaktır? on altı, yedi daha yirmi üç yapar. Hangi şıkta var? Adana'da var arkadaşlar. Cevap ne? A. Hemen devam ediyorum beşinci soruyla.
Evet. Beşinci soruda bir üniversitede, şöyle soruyu tutayım. Bir üniversitede öğrencilere okul numaraları aşağıdaki kurala göre veriliyor. En başta kazandığı fakülte numarası, yanına fakülteyi kaçıncı sırada kazandığı, daha sonra son iki e, rakamın sayı değerleri arasındaki fark sayının sağına eklenerek dokuz basamaklı bir sayı oluşturuluyormuş. Hatta bir tane örnek varmış bakın. elli sekizinci sırada kazanan bir öğrenci tıp fakültesini, tıpın kodu neydi? dört. dört yüz elli sekiz yazmış. Sonra aradaki farkları bulmuş. Bakın sekizden beş çıktı üç. sekizden üç çıktı beş diye devam etmiş. Ta ki dokuz basamaklı bir sayı yazana kadar. Ve bize neyi sormuş? Buna göre bu üniversitede hukuk fakültesini on altı, on altıncı sırada kazanan Nurşen'in okul numarasını sormuş değil mi? Hemen hukuk fakültesi neydi? beş. Kaçıncı sırada kazanmıştı? on altı. Hemen dokuz basamaklı yazmam için ne yapmam lazım? Son ikisini de hep çıkarma yapmam lazım. altıdan bir çıktı beş. altıdan beş çıktı bir. beşten bir çıktı dört. dörtten bir çıktı üç. dörtten üç çıktı bir. üçten bir çıktı iki. Bakın dokuz basamaklı bir sayı elde etmedim mi? Evet, elde ettim. Bunu şimdi devam ediyoruz. Hangisidir demiş. Bu sayının okunuşunu sormuş. Okunuşu nedir arkadaşlar? beş yüz on altı milyon beş yüz on dört bin üç yüz on iki, yani cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Gayet basit bir soru. Sadece soruyu iyi yorumlamanız gerekiyor. Hemen altıncı soruya geçiyorum. altıncı soru bize ne demiş bir bakalım. Evet. altıncı soruda bir kodlama sorusu var fark ediyorsanız. Şöyle göstermek istiyorum. K'nın okul numarası soldan sağa doğru ilk sekiz rakamının sayı değerleri toplamının birler basamağı, birler basamağı son rakamına eşit olan dokuz basamaklı bir doğal sayıymış. K'nın aşağıdaki optik formu okul numarasını kodlarken bazı sütunlardaki rakamları yazmayı unutmuş. O zaman bizim hemen e, ilk önce bu sütundaki sayıyı bir tahmin etmemiz gerekiyor. Şimdi sırayı takip edersek kodlamayı beş, bir, iki, sıfır, sıfır, dört, üç boşluk bırakılmış ve sıfır yazılmış değil mi? O zaman şöyle değil mi arkadaşlar? beş, bir, iki, sıfır, sıfır, dört, üç boşluk bırakılmıştı ve sıfırdı. Bize ne demişti? İlk sekiz rakamın, ilk sekiz rakamın toplamı demişti. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunların toplamı neymiş?
Toplamının birinci basamağı burasını veriyormuş. Toplayalım. beş bir daha altı, altı iki daha sekiz, sekiz dört daha on iki, on iki üç daha on beş. Hatta yazalım, belki anlamayanlar vardır nereden bulduğumuzu. Topladık. Ne yaptı? on beş yaptı. Diyor ki size on beş ile bir sayıyı toplamışım ve sonu diyor sıfır diyor. Bakın sonu sıfır, yani birler basamağı. Nereden anladım? Çünkü buraya yazmışım o birler basamağını. on beşte neyi toplarsam sonu sıfır olur? Bir rakam yazacağım arkadaşlar. beş değil mi? O zaman boşluk olan yere ne gelmesi gerekiyor? beş gelmesi gerekiyor ki on beş, beş daha yirmi olsun. Bunun birler basamağını da buraya yazalım. K'nın okul numarası aşağıdakilerden hangisidir demiş. E, cevabımız ne çıkacak o zaman? Adana çıkacaktır arkadaşlar. Sayımız neydi? beş yüz on iki milyon dört bin üç yüz elli. Bakın beş yüz on iki milyon dört bin üç yüz elli Adana. Evet. Hemen temizliyorum ve yedinci soruya geçiyoruz. Evet. Yedinci soru ne demiş? Bir bakalım. Evet. Kodlarla alakalı bir soru. Bilgisayar klavyesindeki her harf ve sembol bilgisayarın hard diskine bir sayı olarak kaydedilmekte. Harf ve sembollere karşılık gelen sayılara e, burada bir kodlama kısaltımı verilmiş, denilmekteymiş. Aşağıda bazı kodların yazılı olduğu bir tablo verilmiştir. Burada hemen harflere ait kodlar yazılmış. Demiş ki kareyi yazmak için örneğin K harfine baktım. Ne? yetmiş beş. İlk önce yetmiş beşi yazdım. A harfine baktım altmış beş. Devam ettim. Sonra R harfine baktım. Ne? seksen iki. Buraya seksen iki yazdım. Sonra da E harfine baktım altmış dokuz ve sayıyı tamamlamış oldum. Bize demiş ki altmış beş milyon sekiz yüz doksan sekiz bin altı yüz altmış beş hangisiyle kaydedilir demiş. Hemen sayımı yazıyorum bakın. altmış beş milyon sekiz yüz doksan sekiz bin sekiz yüz doksan sekiz bin altı yüz altmış beş altı yüz altmış beş. Bizim kodlarımız ikili ikili değil mi? Yani her ikili bir harfi temsil etmiyor mu? Evet. Hemen bakıyorum. Bakın altmış beş hangisini temsil ediyor? A'yı. seksen dokuz hangisini temsil ediyor? Y'yi.
Sonra seksen altı neyi temsil ediyor? V'yi. altmış beş neyi temsil ediyor? Hemen bakıyorum. A'yı. Bakın burada. O zaman kelimemiz ne oluyor? Ayva. Cevabımız ne? Bolu arkadaşlar. Çok basit bir soru. Dikkat ettiğiniz sürece hemen hızlıca yapacağınız bir soru arkadaşlar. Hemen sıradaki soruya geçiyorum. sekizinci sorumuz. sekizinci sorumuz eski zamanlarda yaşanan Mısırların mı kullandığı, evet Mısırların kullandığı bir e, sayı sistemini gösteriyor. Şekillerle biliyorsunuz yazılıyordu. Ne demiş? Eski zamanlarda yaşayan insanlar değişik semboller kullanarak sayılar e, oluşturmuşlardır. Ulaşılan belgelere göre e, eski Mısırların günümüzde kullanılan onluk sayı sistemine uygun bir sistem kullanıldığı anlaşılmış. Biri bu şekilde, onu bu şekilde, yüzü bu şekilde ifade ediliyormuş değil mi? Yalnız bir milyon çok güzel ifade ediyorlarmış. <laughs> Evet. Demiş ki Berra öğretmen bu sembolleri kullanarak aşağıdaki toplama işlemini yazıyor. Şimdi ben hemen şuradaki sayıları bulmam lazım bu toplama işlemini yazabilmek için. Şöyle göstereceğim arkadaşlar size. Bu neydi? on bindi. Yazıyorum bakın. on bin. Şu ne? Bini temsil ediyordu. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane. O zaman beş bin. Sonra şu neydi? Bakın yüz. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane var. dört yüz. Sonra çiz, e, onluk var bir tane. Ve sonra e, iki tane de düz çizgi var. O da iki yapar. Sayımızı oluşturalım. Ne yaptı? iki, bir, dört, beş, on. İlk sayımız buymuş. on beş bin dört yüz on iki. İkinci sayımıza bakalım. Hemen. Yine on binle başlıyor. Dikkat edin. Evet. Daha sonra yüze geçmiş. Kaç tane kullanmış? bir, iki, üç tane. üç yüz. Daha sonra iki tane onluk kullanmış. bir, iki, yirmi. Kaç tane çizgi kullanmış? beş tane çizgi kullanmış. bir, iki, üç, dört, beş tane. Sayılarımı topluyorum. beş, iki, üç, sıfır, bir. Değil mi? Şimdi demiş ki bunların toplamını sormuştu bize. Hemen toplayalım alt alta yazıp. on beş bin dört yüz on iki ile on bin üç yüz yirmi beşi toplayalım. yedi, üç, yedi, beş, yirmi beş bin yedi yüz otuz yedi yaptı arkadaşlar. O da D şıkkında var. sekizinci soru da buydu. Ne yapmış? Basamak değerlerinden sayıları yazmanızı istemiş. Daha sonra da toplama işlemi yapmanızı istemiş.
Aslında bu kadar da basit durmuyor değil mi? Göz korkutuyor şekil olunca. Hemen dokuzuncu soruya geçiyoruz. dokuzuncu soruda arkadaşlar dağ, dağa tırmanışla ilgili bir soru sorulmuş. Hemen şöyle gösteriyorum. Bakın demiş ki aşağıdaki görsellerde Everest ve e, Annapurna dağlarının zirve noktalarına deniz seviyesine göre yükseklikleri verilmiş. Şimdi demiş ki bir dağcı grubu deniz seviyesine göre beş bin metre yükseklikten başlayıp bu dağların zirvelerine doğru tırmanmış. Everest Dağı'na tırmanırken her kırk metrede bir, e, Ana, e, Annapurna Dağı'na tırmanırken de her seksen metrede bir mola veriliyormuş. Şimdi şöyle yapmak gerekirse arkadaşlar. Şimdi Everest'in uzunluğuna kadar deniz seviyesinden yani mesafesi sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metre. Peki beş bin metreden mi başlanıyor? O zaman geriye kalanı bulalım hemen. Şöyle çıkaralım. sekiz, dört, sekiz, üç değil mi? Bu geriye kalan. Hatta yanına kalan yazalım. Everest için. Bir de Annapurna için hesaplayalım. O da neydi? sekiz bin doksan bir metreydi. Hemen ondan da beş bin metreyi çıkarıyorum. Bu da Annapurna'dan kalan mesafe. Burada bu mesafeyi giderken her kırk metrede bir mola verecekti değil mi? Değil mi? kırk metrede. Burada da her seksen metrede bir mola verecekti. O zaman üç bin sekiz yüz kırk sekizi kırka bölüyorum. Hemen hesaplayalım. Kaç defa var? dokuz kere var. üç yüz altmış. yirmi dört kaldı. sekizi indirdik. altı defa var. iki yüz kırk. sekiz metre kaldı. Yani bakın. Tam tepeye varmadan sekiz metre önce bir mola vermiş. Bakın tekrar söylüyorum. Tam tepeye varmadan sekiz metre önce mola vermiş. Hemen Annapurna'yı da hesaplıyorum. üç bin doksan bir bölü seksen diyorum. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, devam edelim. Yapalım. Kaç defa var? dört defa olsa dört kere sekiz otuz iki yapar. Olmaz. üç defa var. üç kere sıfır sıfır. üç kere sekiz yirmi dört. dokuz. kırk dokuz kaldı. Mı? Acaba doğru yapmadık. <laughs> Çıkarmayı. Evet. Şimdi doğru. İndirdik biri. altı yüz doksan birin içinde sekiz defa var. altmış dört.
bir, dokuzdan dört çıktı beş. Bu da yani seksen metre seksen metre gidiyordu ya. Diyor ki son elli bir metre kala bir mola vermiş. Bakın tekrar söylüyorum. Son elli bir metre kala bir mola vermiş. O zaman şöyle diyebilir miyim ben? Bize demişti ki soruda şunu sormuştu. Demişti ki bakın, yapılan bu tırmanışlarda son molaların verildiği yerlerin deniz seviyesine göre yüksekliklerinin toplamı kaç metredir demiş. Hemen şurayı bir siliyorum arkadaşlar. Çünkü anladığınızı düşünüyorum bu kısmı. Şöyle sileyim. Birinde sekiz metre kalmıştı. Birinde de elli bir metre kalmıştı. Unutmayın. Hemen buradan sekiz bin sekiz yüz kırk sekizden sekizi çıkarıyorum. Kaç kaldı? Buradan da elli biri çıkarıyorum. Kaç kaldı? sekiz bin sekiz yüz kırk kaldı. Birinde de sekiz bin kırk. Bu ne demek biliyor musunuz? Son molaya kadar birinde sekiz bin sekiz yüz kırk metre çıkmış. Birinde de sekiz bin kırk metre çıkmış. O zaman çıktıkları e, mesafeleri toplarsam sonucuma ulaşmış olacağım. sekiz bin sekiz yüz kırk artı sekiz bin kırk yapacağız. Cevabımız ne olacak? on altı bin sekiz yüz seksen yapacak arkadaşlar. O da hangisinde var? Ceyhan'da var. Şimdi şuraya tekrar değinmek istiyorum. Bakın mola verdi. En sonki moladan sekiz metre tırmanması daha gerekiyor. Yani bu kadarlık yolu gitmiş. elli bir metre kala tekrar elli bir metre kala bir mola vermiş. Yani bu kadar gitmiş. E ikisinin toplamını sorduğu için bu şekilde yaptık. Evet. onuncu soruyla devam edelim. Evet. onuncu soruda şöyle bir soru sorulmuş. Hemen şöyle katlayarak size göstereyim soruyu. Şöyle arkadaşlar. Demiş ki daha sonra bir matematik öğretmeni sağ elindeki parmaklarına aşağıdaki gibi sıfır, beş, üç, bir, yedi rakamlarını yazar. Daha sonra öğrencilerine basamaklardan birini kapatıp kalan dört basamakta yazan rakamlar birer kez kullanılarak yazılabilecek en büyük ve en küçük dört basamaklı doğal sayıları bulup toplamalarını ister. Demiş ki hemen burada bir örnek vermiş. Mesela beş, üç, bir, yedi kalsaydı en büyük yazacağı sayı yedi bin beş yüz otuz bir, en küçük yazacağı sayı da bin üç yüz elli yedi olurdu. Toplamları da bu olurdu demiş. Peki demiş bu öğretmen hangi parmağını kapattığında öğrencilerin bulu-, bulabileceği en büyük sonuç kaçtır demiş. Şimdi sayı sıfır, beş, üç, bir, yedi rakamları kullanılarak mı yazılacak? Biz zaten daha deminki örnekte sıfırı kapatmıştık. O zaman şimdi bir de deneyerek gitmemiz gerekiyor burada. biri kapatalım. bir kapansın.
Ne kaldı elimde? sıfır, beş, üç ve yedi kaldı. Bununla yazabileceğim en büyük sayı nedir arkadaşlar? dört basamaklı. yedi bin beş yüz otuzdur. Peki en küçük sayı nedir? Ee, en küçük sayı da üç bin elli yedi sayısıdır. İkisini topladığımda kaç yapar? yedi, beş, üç, sekiz, beş, yedi, üç, on. on bin beş yüz seksen yedi şıklarda var arkadaşlar. Cevabımız bol olacak. İsterseniz diğerlerini siz de kendiniz deneyebilirsiniz. Mesela hemen buraya soruyu çözdük ama bir örnek olsun sizin için. Mesela biz üçü kapatsaydık. üçü kapatsaydık ne kalırdı? sıfır, beş, bir ve yedi kalırdı. En büyük yazacağım sayı ne olurdu? yedi bin beş yüz on olurdu. En küçük yazacağım sayı ne olurdu? bin elli yedi olurdu. Topladım bakın onları. yedi, altı, beş, sekiz olurdu. sekiz bin beş yüz altmış yedi olurdu. Ama tabii ki hangisi daha büyük? <laughs> Baktığınızda bu daha büyük olduğu için hemen ilk kapattığımız, yani biri kapattığımızda elde ettiğimiz sonuç bize cevabı verdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Ee, devamını dinleyin. Bu ilk on soruydu. Ee, sonraki videoda sonraki videomuzda da on birden yirmiye kadar olan soruları cevaplandıracağız arkadaşlar.